Elinde büyük ve keskin bir bıçakla kalabalığın arasına giren adam yüksek sesle sorar. Aranızda Müslüman olan var mı? Korkudan kimsenin sesi çıkmaz. Kalabalığın arasından bir ihtiyar çıkar ve seslenir. Ben Müslümanım. Bıçaklı adam yaşlı adamı alır ve kalabalığın arasından çıkıp giderler. Elinde bıçak olan adam bir inek sürüsünü gösterip amca şunları kurban edeceğim de ben beceremem, yardım eder misin der. Yaşlı adam epey bir hayvanı kestikten sonra ben yoruldum evlat, artık çalışamıyorum. En iyisi mi sen git yardım edebilecek başka birilerini daha bul der. Adam bu sefer de kanlı elbiseleri ve elinde bıçakla gelir ve tekrar sorar. Aranızda başka Müslüman olan var mı? Az önceki adamı doğradığını düşünen kalabalık çok korkar ve herkes aynı anda imama bakınca imam ne bakıyorsunuz lan? İki rekat namaz kıldırdık diye hemen Müslüman mı olduk?